Merhaba arkadaşlar. Bugün İstanbul turundan merhaba.
<laughs> Küçük bir İstanbul turu.
Evet. Şimdi Eminönü'ndeyiz. Şimdi ilk buraya geldik direkt tramvayla.
Yine çok zorluklarla geldik. Çok uzun bir yol geldik her zamanki gibi.
Bize çok uzak burası, o yüzden.
Evet, bize her yer çok uzak o yüzden.
Şöyle bir deniz kenarındayız.
Bir de bugün hava çok güzel.
Hava cidden güzel ama biraz da esiyor ama.
O yüzden bizim bugün gezmeye gitmemiz gerekiyordu. Evet.
Esiyor yani. Bayağı da güzel, güzel bir başlangıçla burada başlayalım dedik. Arkamızda camileri görüyorsunuz. Şimdi buradan size balıkçıları göstereceğim. Oradan sonra yavaştan neydi buranın ismi ya? Köprünün? Eminönü.
Haliç.
Haliç değil. Galata Köprüsü.
<laughs>
Galata Köprüsü'nden geçeceğiz.
Doğru.
Oradan da çekerim. Güzel bir gün olacak. Arkadaşlar burada mısır, kestane falan. Onlar satılıyor. Karşıda camimiz. Burada gelin. Balıkçımız var. Turşular efsane gözüküyor ya. Ama üstleri açık olduğu için çok da bir şey diyemem. Güzel balıkçılar var. Balıklar 180 TL falan arkadaşlar. Böyle müşteri çekmeye çalışıyorlar. Bayağı da bağırıyorlar. Balık yarım ekmek 180 lira.
Gene az zamlanıyor.
Teşekkürler.
Kaç ay önce 150 liraydı.
Evet, 150 liraydı. Sonradan turşu ne kadar olmuş? Teşekkür ederim. Turşular güzel duruyor. 50 liraymış turşularda. Sadece turşu suyu 40 TL. Şöyle göstereyim. Burada da bir Osmanlı lokmacısı var.
Bu tadı çok iyi.
Güzel mi? Alalım mı?
Şu an değil.
Şu an değil mi? Tamam. Şöyle arkadaşlar. Efsane bir manzara eşliğinde. Her yerde cami. Kalabalık. Çok fazla kalabalık ya. Gel bir de şu tekneyi göstereyim. Bu da bayağı güzel, ünlü bir tekne. Arkadaşlar bu tekne <laughs> yıllardır burada. Manzaramız da şöyle. Çok güzel bir manzarası var. Yani bu köprünün üzerine çıktığımızda daha güzel olacak ama buradan da göstermek istedim şöyle. Haliç Köprüsü var orada, metro. Çok güzel gözüküyor yukarıda. Buradan yukarıya çıkalım.
Daha güzel manzaralar bizi bekliyor arkadaşlar. Yukarıdan böyle görünüyor. Çok güzel bir manzara. Tekneler. Bu tarafta Galata Kulesi. Burada Haliç Köprüsü var, metro istasyonu olarak. Onun altında da çok güzel bir yer var. Film sahnelerinin çekildiği yer. Köprü altında hep balık ekmek satıyorlar arkadaşlar. Her yerde fiyat aynı ortalama. Balıkçı ablalarımız, abilerimiz var. Şimdi ne çıkıyor ki? İstavrit mi çıkıyor? Mevsimini de bilmiyorum tam olarak ama çok güzel bir manzara.
Burası çok iyi değildir ya balık için.
Balık için mi?
Evet, balık tutmak için.
Bilmiyorum, küçük gelir ama güzeldir bence ya. Bilmiyorum, yemedim daha önce. Ya deniz de arkadaşlar çok temiz değil bence.
Yani evet. Genel İstanbul.
Çok da iyi değil. Yani. Şöyle arkadaşlar, bunun ortasından da tramvay geçiyor. İstanbul'da olmayanlar için söylüyorum. İlla ki görüyorsunuzdur televizyonlarda falan. Ama çok güzel bir yer. Çok da kalabalık. Geleceğiniz zaman dikkat edin eşyalarınıza. Şu an video çekiyorum. Konuşmak ister misin?
Hayır. Hiç bizi çekme.
Çekeceğim şimdi giderken. Çok kalabalık burası. Of, abiler balıklarını yakalamış. Burada park etmek çok saçma ya. Buraya da park etmezsin abi.
Evet, bence de. Şu oltanın gözüme girmesi hayatta en korktuğum şey.
Gözüme girmesi dedim.
Gerçekten mi?
Hayır girmedi de böcek girdi.
Oha, gel dur dur.
Arkadaşlar bir sürü oltalar var burada. Hepsi balık avlıyorlar. Bu manzara eşliğinde bence çok iyi. Bakın yakaladıkları balıklar çok küçük. Ama güzel. Abi bu kadar kişi balık yakalıyor. Bak daha büyükleri var burada.
Aa evet.
Bayağı çok büyük.
Aa, çok büyük.
Bayağı da büyük. Maşallah. Küçükler de var. Güzelmiş. Hadi gel yürüyelim. Bakın arkadaşlar yakaladı bir tane. Abi çok canice geliyor.
Ama tadı güzel.
Ama <laughs> biraz sonra balık ekmek yemeyi düşünen biz.
<laughs> Evet, biraz sonra midemizde olacaklar kendileri.
Ama ortalama hepsinin balıkları aynı. Öyle değişik çok bir şey yok. Arkadaşlar baya bu kadar olta ne yapıyor ya? Bunun altından tekne geçmiyor mu?
Ve çok fazla kişi var.
Bunun altından tekne geçmiyor galiba. Yasaktır o zaman.
Çok fazla kişi tutuyorlar.
Arkadaşlar bu tarafta fazla, bir o kadar da bu tarafta var. Tabi orada o kadar fazla değil ama.
Bir de bizim gibi izleyenler var.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar bu manzaraya bakar mısınız? Çok güzel. Şöyle oltaları da alayım. Tam ilkbahara geçiş döneminde güzel bir gezi oldu.
Evet, bugün 1 Mart.
Ramazan'ın ilk günü. Arkadaşlar buranın, İstanbul'un. Gel binelim, 16 saniye var. İstanbul'un ilk metrosu. Gel. Çok güzel. Yani İstanbul'da ilk defa yapılmış bir metro.
1800 küsür.
Ha?
1800 küsür.
Şurada tarihçesi var da okumadım orayı. Hadi gidiyoruz bakalım. Taksim'e gidiyor bu Karaköy'den. 5 dakikada bir kalkıyor. Bayağı da kalabalık. Böyle bayağı eski. Arkadaşlar buradan bakabilirsiniz. Çok güzel duruyor. Nasıl 1800 yıllarda burayı yapmışlar bilmiyorum. Hadi çıkalım arkadan. Şöyle tekrardan göstereyim size. Çok güzel duruyor. Bayağı da eski bir yapı. Gel buradan da göstereyim.
150 yaşındaymış.
Çok 150 yaşında mıymış? Maşallah var ya. Çok iyi ama. Bayağı da güzel. Çok küçük ama işe yarıyor. O yokuşu, Taksim yokuşunu çıkmamak için birebir bence.
Bence de.
Bence de birebir abi. Çok güzel.
En azından yorulmuyorsunuz.
Evet. Direkt nostaljik tramvay. Ona da mı binsek? Ama o çok kalabalık oluyor. Arkadaşlar 5 dakikada bir gidiyor bu. Şöyle bayağı da eskiye benziyor zaten. Güzel bir yapısı var. Arkadaşlar Taksim'e geldik şimdi.
Evet, şu an İstanbul gezimizin ikinci rotasındayız ama ben şimdiden çok yoruldum ve çok acıktım.
Evet. Bu Ramazan bugün. Arkadaşlar aynen nostaljik tramvay gidiyor.
Evet, bugün 1 Mart, baharın ilk günü.
Hemen bakın size göstereyim. Çok kalabalık. Buna binecektik biz. Ama artık binmeyeceğiz. Vazgeçtik.
Çok güzel ama çok kalabalık oluyor ya.
Evet.
Binilmez yani.
Ya şimdi aslında buradan bir 20 dakikada falan başına varıyorsun bu caddenin.
Ama bence yürüyerek gitmekle aynı hızda.
Ya bence o daha mantıklı ya. Eğer ki işiniz varsa, geziye gelmediyseniz o çok mantıklı.
Ya evet ama yürüyerek buraları gezmek bence daha güzel.
Ya daha güzel de şu kalabalığa baksana. Gene bugün hadi Ramazan'ın birinci günü, o yüzden kimse yok.
Evet.
Ama bu kalabalığın 10 katı oluyor.
Tabii ki de bu hiçbir şey yani.
Normal olarak.
Bir de bugün cumartesi.
Evet, bu hiçbir şey.
Ona rağmen.
Evet. Yani size şöyle göstereyim. Daha kalabalık değil ama bugün bir de günlerden cumartesi. Normalde çok kalabalık olması gerekiyor.
Evet, çok kalabalık olması lazım ama yani bizim arkamız değil ama önümüz kalabalık.
Yani. Evet, gittiğimiz yer bayağı kalabalık. Ve bu saatte çöpçülerin çöp alması çok saçma. Bu saatte alınmamalı. Belki çok çöp çıkıyordur ama <laughs> abi baksana, iki tane çöp kamyonu var. Ne işi var bu turistik yerde? Değil, öyle değil mi arkadaşlar? Yani Allah'ın Taksim'inde hani mesai saatleri dışında alınsın. <laughs>
Belediye.
Ya belediye bizi duy.
Bize ulaş.
Lütfen.
Bize ulaş. Please. Gezgin PHYSIO.
Arkadaşlar. <laughs> Bunlar yeni gelmiş. Santorino Kilisesi'ne geldik. Yapımı 1873. Yani kullanıldığı zaman da 1953'e kadar kullanılmış. Hala kullanılıyor. Ama hani biraz da ticari alana dönmüşler. İçeride mum falan satıyorlar. Ama mimarisi harika. Baksanız arkadaşlar. Bayağı da güzel bir mimarisi var. Buraları daha öncelerden oda olarak kullanılıyordu. Hala kullanılıyor diye duydum otel olarak ama öyle duydum.
Bence hala kullanılıyor. İçeride perdeler falan var.
Evet. Şöyle. Çok harika yapmışlar burayı. Hala otel olarak kullanılıyormuş. Haç falan var duvarlarında. Burada görebiliyor musunuz bilmiyorum ama görünüyor. İçeride çekmek yasak ama çekebildiğimiz kadar çekeriz. Burada papa falan gelmiş. Onları göstereyim size. Pazar günü Hristiyanlar için neden Rabbin gündür? Burada açıklamışlar güzel bir şekilde. Her okumak isteyeni de göstereyim. Sonra bu tarafa geçelim. Papa geldiğinde ne yapmış? Yani bizim dinimizle biraz uyuşuyor ama çok da değil yani, böyle %50-50 diyebiliriz. Ama mimarileri, fotoğrafları, işlemeleri baksanıza çok harika. Yani bizim camimize bu kadar bakmazlar ya. Şöyle harika bir yer. İçeride ayin var galiba. O yüzden videoyu kapatacağım. İçeride çekebilirsem çekeceğim şimdi.
Ne demek istersin?
Bir şey diyemiyorum. Yukarısını çek.
Arkadaşlar, kiliseyi cidden harika yapmışlar.
Evet, biz buraya birkaç sefer aslında gelmiştik.
Evet, gelmiştik ama ciddi anlamda mimarisi harika.
Evet, biz buraya her geldiğimizde buraya bir giriyoruz yani.
Evet, çok güzel ya. Hani dininden şey yapmıyorum. Elhamdülillah Müslümanız ama çok güzel yapıyorlar abi. Tamam, Hristiyanların kiliseleri çok güzel. Hani mimarisi harika, içerisi harika.
İçerisi büyüleyici bir yer yani.
Ciddi anlamda çok özen gösteriyorlar yani bu konuya. Güzel yani, baksanıza arkadaşlar.
Bir de buraya Türk, yabancı herkes geliyor. Özellikle bence Türkler daha çok geliyor.
Tabii tabii. Önceden içeride video falan çektirmiyorlardı. Artık güvenlik falan kaldırmışlar. Ama kapının önünde bir tane polis bekliyor. O şekilde ve yanlarına ciddi anlamda otel yapmışlar. Yani önceden otel değilmiştir burası. Önceden buraya gelenlerin konaklamaları için, yani papazların ya da buranın rahiplerinin, rahibelerinin konakladığı yerler olarak söyleniyordu.
Aynen. Sen çok şey biliyorsun bu konuyla ilgili.
Ha, çok güzel. Buradan çıkalım. Aşağıda bir tane daha vardı. Olmazsa oraya da gidelim. Orayı da size gösterelim.
Bugün kilise geziyoruz galiba.
Yani kilise aslında öyle değil de yani Taksim'de bunlar var arkadaşlar.
Evet.
Ha, camilerimiz de var tabii ki de ama burada meydanda bir tane çok büyük bir cami yaptılar. Orası da güzel.
Ama mimarisi tabii ki de hani kiliselerin daha güzel gibi duruyor.
Bence de.
Yani tabii ki de camilerimiz çok güzel ama hani herkesin gelip girebildiği bir yer olmuyor. Hani gezebileceği. Mesela Ayasofya çok güzel ama önceden orası da kiliseymiş.
Biraz bizim sahip olduğumuz şeyler biraz daha ticari yani.
Farklı, evet. Ciddi anlamda ticari.
Maalesef ki ticari yani.
Neyse olsun. Hadi yürüyoruz şimdi.
Yürüyoruz.
Evet arkadaşlar, Taksim Meydan'dayız. Güzel bir meydan, boşluk ve kimse yok. Kimse yok diyebilirim bu kadar insana.
Yani evet, buranın normal haline göre kimse yok.
Arkamıza baksanıza. Evet cidden. O dediğim cami de burası arkadaşlar. O bir kiliseyi geçtik, unuttuk yani. Burası da çok güzel meydanda bir cami. Bayağı da güzel mimariyle yapmışlar dışarısını. Külliyeye benziyor açıkçası. Şöyle göstereyim size. Bayağı da güzel. Etrafını sur gibi örmüşler. Güzel olmuş. Yani her önüne gelip geçen.
Bugün cami ve kilise yorumluyoruz.
Evet. Ramazan'ın ilk gününde cami ve kilise
<laughs> Konsepte uygun videolar çekiyoruz lütfen.
<laughs> konsepte, evet. Şimdi biz buradan Beşiktaş'a geçeceğiz. Şimdi burada videonun sonuna geldik. Evet, demek istediklerini alayım, söylemek istediklerini.
Güzel bir tur başlangıcıydı.
Evet.
Daha saat erken.
Eminönü'nden başladık. Buraya kadar geldik. Zaten geldiğimiz yerleri de hepiniz gördünüz.
Aynen, daha saat erken turumuzu devam ettireceğiz. O da Part 2'de.
<laughs> Evet. Bakın arkadaşlar, burada da bir heykel var. Meydan heykeli. Buraya da böyle bir heykel, Atatürk heykeli dikmişler. Bayağı da güzel olmuş. Evet arkadaşlar, beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.
Evet, Part 2 için beklemede kalın.
Arkadaşlar izleyenlerin yani resmen %80'i abone olmamış. Abone olursanız yani biz de daha çok gezeriz, size video atarız. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.